Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Mini World'de yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Mini World'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, biz Kutay'la oynuyorduk. Bir sur çekelim dedim. Sur çektim ben. Sonra Kutay kendi evini yaptı.
Evet arkadaşlar. Şu an
Koyunları kırmızı yaptım. Bu bir.
Ahmet videoya başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu arada yanımda Kutay var. Aynı ikimiz de ayrı videolar çekiyoruz ama yan yanayız.
Arkadaşlar çünkü Ahmet'in şarjı yoktu, benim de yoktu. Şarj kablolarıyla takılı bir şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Özür dilerim sizden.
O yüzden onun bir oyun biraz donarak.
Tekrar başlayalım. Poco aldım ben arkadaşlar.
Yürü git lan.
8 8 vuruşta kıracağım arkadaşlar bu arada kutuları.
Gel buraya. Heh. <laughs>
Geber lan. Ay, öldürmesi çok zor. Ama bunun ultisini ben seviyorum ya.
Aynen.
Okay. Hadi gel bakayım.
Arkadaşlar, şimdi öncelikle şu ağacı indirmemiz lazım.
<laughs>
Şu ağacı bir indirelim.
Jack'i alıyorum. Poco'yla Jack'i aldım, almadım da demem artık. Hadi lan.
Şunu kırmam lazım. 3 yıl sonra kırılır.
Jack'i ha, Jack'i buldum. Jack'i yani arkadaşlar. Aa, bu şu Jack'i bir alamadım ya.
Hadi kırıl.
Ha, ultiyi boş harcadım. Gel lan buraya. Öl lan. 200 yıl sonra arkadaşlar aldım.
31, 32. Kırılmak üzere.
Niye kanka?
Dev gibi ağaç kırıyorum.
Hı. Ve arkadaşlar Mini World videosu da gelecek Ahmet'le.
Daha sonra.
Yani yarın.
Yarın gelecek.
Ve videolara abanacağım artık yani.
Bir zahmet.
Arkadaşlar burada Uy. Geberin lan. Abi Poco'yla bu arada da zormuş ya.
Poco'ya hiç uygun değil o kanka.
Ben niye Poco aldım ki bilmiyorum.
Aynen. Şu ağaç da bir kırılsa var ya.
6 yüklü Rosa var kanka. Hesaplaşmaya kaldık. Yok, hesaplaşmaya kalmadık daha da ölüyorum.
Gaza girsen kanka.
Geber. Oha, son anda ulti bastım ve 6 yüklü Rosa aldım.
Güzel. Hadi 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve kırıldı.
Ulti ulti ulti. Ulti gel, ulti gel, ulti gel. Ulti gel. Ulti gelmedi ya. Ulti gelmedi arkadaşlar.
Dünyanın sonu gelmeden şu ağacı kırabildim.
Bu arada arkadaşlar Ahmet'in Poco'suna bakın.
Rütbe 20.
Nerede o Poco? Poco yok.
Arkadaşım.
Poco 2, 511 kupa. Oha, ne yaptın lan sen?
Poco'yu çok güzel oynuyorum.
Ne alsam ki ben? Kanka adamlara GG olacak adamlar. Birinci olacağım. Win alacağım. Evet arkadaşlar, bu arada Uy, olabilirim. Aa, önümde Daryl var.
Şöyle.
Daryl'ı alırım. Daryl.
Delir mı?
Lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz 452 tane odun çıktı.
Git buradan.
<laughs> Ağacı yedim ama.
450.
Odun çıktı kanka 452 tane.
Oha. Ve arkadaşlar bir de Mini World'e de geçebilirim birazdan.
<laughs>
Var şurada geber lan.
Yarı BS yarı mini.
Aynen.
Diyorsun.
Aynen. Orada ya 3 tane video yapmayı deneyeceğim ya.
3 tane video. İlk başta ben de günde 3 tane video falan atıyordum.
He, değil mi böyle? Sen hevesle başladın kanka.
Yani ben çok hevesli başladım YouTube'a.
6 yüklü Shelly'im kanka.
6 yüklü jeli. Ben bir Shelly'yi oynamayı beceremedim ama ben niye Mini World videosunda BS konuşuyorum?
Ben Shelly. Kanka ben Shelly'yi aşırı iyi oynuyorum bu arada.
Ben hani o kadar iyi oynayamıyorum ama yine idare eder.
Aşırı iyi oynuyorum. 8 yüklü Shelly. Dosya sil demesen daha iyi olacaktı da.
Zehir. Ne?
Neyse, dosya sil dedi bana. Önümde dosya sil var kanka. <laughs> Önümde dosya silden oynuyorum ben.
<laughs>
Dosya silden oynuyorum. Salın beni. <laughs> Evet kanka.
Kanka videoda mısın şu an? Video devam ediyor, eminsin değil mi?
Video devam etmiyor artık. Otomatik olarak kapandı. Mini World mü çeksem lan?
Allah. İstiyorsan.
Ve şarjım iyiyim. Evet, çok iyi. Mük ya. Tamam, Mini World çekiyorum hadi. Arkadaşlar burada daha deminki video kapandı. Şimdi yeni videoya geçiyorum. Mini World o da.
Kanka çoklu önce açayım mı?
Sen aç kanka. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Topuk oynayacağız arkadaşlar. Mini World oynayacağız dediğim gibi. Uzun zamandır 2 milyon yıl sonra arkadaşlar video geldi.
Evet.
Ve Mini World'a yeni güncelleme geldi. Ben şu bahçeye bir bakayım kanka. Bahçede neler var neler yok. Bu arada dediğim gibi çok güzel güncellemeler geldi.
<laughs> Güncellemeyi unutmayın.
Ben aşırı beğendim.
Biraz daha taş lazım.
Evet arkadaşlar bu arada bahçe böyle oldu. Aşırı iyi oldu. Yani bakın bakın bak bak bak. Çok iyi ya.
Taş lazım kanka ya.
Ha. Evcil hayvan yapsam.
Ben madene iniyorum.
Ha, ne yapacaksın ki?
Yok kanka, orada parti yapacağım.
Cuppa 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 cuppa.
Böyle bir sürü şey var. Neyse kanka geliyorum ben.
Gel kanka. Ben de burada goblinle cebelleşiyorum.
Goblinle. Ne yapacağım goblinle?
Hı. Devam edelim.
Evet arkadaşlar şu an Ahmet'in yanına geliyorum. Geldim. Ve benim evimi zaten Ahmet göstermeden duramaz.
Hı.
Gösterdim mi lan benim evimi de?
Gösterdim ama uzaktan.
Ha.
İçine girme. Göstermedim yani. Ben şu an taş çıkarmak için niye bu kadar derine indim acaba?
Kanka mı? Bilmiyorum. Ben niye burada doğdum acaba?
Orada kaldığından olabilir mi?
Ya. Evet arkadaşlar benim evim bu. Yeni yaptım. Bugün. Bence iyi bir ev.
Daha yeni yaptı. Yani idare eder.
İlk yani.
Benim çatı katını alabilirsin dedim ama istemedi yani.
Kanka ben kendi evimi yapacağım. Ben ikinci kata başladım kanka.
Tamam kanka, ben de taş kazıyorum yine.
Ne yapacağım?
Suru bitireceğim artık. Bitirmek zorundayız.
Ve bir de kanka.
Canavarlar geliyor bilmem ne. Kapıyı kuruyor filan. Yeter artık, bıktım.
Bu arada arkadaşlar Ahmet de videoda.
Aynen.
Aa,
Aynen de videodayız.
ben daha önceden bir BS videosuna başladım ama o kapandı kanka direkt.
Bam. <laughs> Değil mi?
İnşallah bu videoda öyle olmaz. Ve ben videoda niye değilim?
Çöpleri şuraya atayım. <laughs> Kutay 3 yıldır video çekmek.
Lan video atmıyorum lan. Yeter.
Kutay çıldırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu yüzden video gelmiyor ya. Hep böyle oluyor. Hevesim kaçıyor.
Ben hep hevesliyimdir.
Benim hevesim kaçıyor.
Kaçmaz. Çağır gelsin.
Gelirdi ya. O alan personel kanka gel. Hui.
Olan personu ben sana verdim. Ama güzel duruyor ya en azından.
Aynen değil mi?
25 vuruyor.
AHMETK. Kanka benim level'a ihtiyacım var. Ben şey atıyorum.
Canavarla cebelleş. Var mı ki? Aa 5 level. Oha 50 level düşüren bile var kanka.
Hangisi?
Şunlardan iki tane varmış. Birini bana atarsın, tamam mı?
Hayır kanka, ikisi. Ya bir tane alsaydın ya.
Niye ikisini?
Deli.
Birini bana at.
Senin yok mu?
Yok. Sıfır levelim. Bana da at abi, Allah rızası için.
Tamam gel gel. Atıyorum.
Neredesin?
Dışarıdayım.
Dışarıda mı? Tamam.
Bak şimdi 50 level veren.
Lan. 50 level vereni sen tek başına alabilirsin, tamam.
Ama 100 level veren mi vardı? 50 leveli ben alacağım ha. Attım.
Attın mı? Ver. Bir tane mi, iki tane mi?
Bir tane. 50 leveli attım ben.
Niye?
Bunlar benim.
10 level, 5 level vereni niye atmadın? Hani nerede?
Lan nereye gitti?
Yok oldu kanka.
Düşmedim lan daha da düşmedim.
Kanka gökyüzüne atmıştım, manyak mısın?
Evet, ne yapayım?
İyi o zaman ben 25 levelini, sen 25 levelini.
Tamam.
25 level oldun mu bırak kanka.
Hı.
Ben de öyle yapacağım. 12.
Ben dışarıda düştüm.
Kanka kendi kılıçlarını kendin birleştirirsin ha.
Hı.
Bam. 13 level kardım ben lan. Şöyle. Video devam. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Devam. Kanka kaç levelsin sen?
25.
25 mi? Tamam bırak o zaman.
Nokta 25'im sonunda.
Bakayım.
İkimize de yeter ya 25. Bak 25.
Aynen 25 yeter. Oğlum ben niye düşük duyuyorum şuradan?
Ben kaktüse oturuyorum kanka, daha kötüsü.
Oğlum çok sinir oldum ya. Bir çıkamıyorum şu ağacın tepesine. Oğlum.
Ben yalnız bu benim ağacım ha.
Hangisi?
Çapa lazım ya ekmek için.
Çapa değil kanka.
Hı.
Kürek.
Korek bende var zaten. Burası Ahmet'in evi mi benim evim mi?
Ne?
Yazın arkadaşlar yorumlara.
%100 benim evim zaten ama.
Ama beni seçecekler belki. Arkadaşlar beni seçerseniz iPhone X veriyorum.
Ne biliyorsun? %1000.
<laughs>
%100 gerçek.
İnandık mı? İnanmadık. iPhone X'i ben bulmuşum da size vereceğim. 18 canım var bu arada kanka.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum?
Atlayacaksın mı?
Yo, level topluyorum.
Kaç levelsin?
24'üm. Şunları da almam lazım. 24'üm. Geldi inanmadı baktı ya.
Bakma. Bu devirde en yakın arkadaşına bile güvenmeyeceksin.
Yani.
İnsanlar babana bile diyor da ben arkadaşıma güvenmiyorum.
25 level oldum ben de.
Çok iyi.
Efso. Kutay da evine devam ediyor.
Can ver bana.
Hop. Şunları da.
3 canım var.
3 mü vurayım bari gel.
Hayır.
Ay ya tokatla öldürebilir miyim sana?
Hayır.
Gel tokatla öldürmeyi deneyeceğim. Tokat.
Tamam.
Oha tokatla öldün lan. Kaç. Bak tekrar öldürürüm.
Senin de bir levelin gidecek. <laughs>
Allah.
Senin de bir levelin gitti bana ne.
Bana ne mi?
Evet.
Dedin.
Evet.
Ben kaç levelim sana söyleyeyim mi?
Kaç?
30 oldum şu an.
Lan salak mısın sen?
32 oldum. Kanka bak.
Sen salak mısın?
32 oldum.
Sen salaksın.
Hayır kanka ben kendi şeylerimi kullandım. Yeminle kendi şeylerimi kullandım. Sen beni öldürdün mü? Ben de şimdi senin evini yakmazsam.
Yap. Öyle bir şey yap var ya.
Kanka yakıyorum, hazır mısın?
YouTube kanalını kapattırırım seni.
Kanka. <laughs>
Kanka öyle bir şey yapma sakın.
Yakarsam ne yapacaksın?
Sakın öyle bir şey yapma.
Niye? Yakarım.
Yapma.
Bunları benden alın. Hadi bir kere vur, ben ne yapıyorum?
Ben topladım lan onları.
Sen bana vuruyor musun?
Bad boy çekil önümden. Telif atarım. Al. Telif atıyorum lan. Kara gördüm kaydım.
Atamaz.
Kaymaz olaydım. Bad boy bebeğim seni üzerim.
Oğlum!
Seni çok severim.
Arkadaşlar hepinize yeniden. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kutay bana vurma. Bir video çektirtmedin.
Kutay bana vurma. Vururum.
Yiyorsa vur.
Arkadaşlar şey dedi bana, seni evden kovarım dedi.
Evet dedim. Seni odadan atarım bak.
Arkadaşlar Ahmet eğer Türkiye'den atılırsa ben şikayet etmişimdir.
Arkadaşlar.
Aç lan şunu.
Niye koymuyor kanka sende?
Aç lan şunu.
Niye koymuyor?
Sanki görmedim kanka. Chat'te yazmadı. Ben körüm. Aç şunu.
Niye?
Aç. Bak tekrar telif atarım bak. Ahmet.
Ne? Al kanka.
Bak. Bak sana öyle bir beddua ederim ki tutar.
He. İnandık. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz ya.
Şuraya bak. Tamam.
Kanka duracak mısın artık, bir video çekeyim.
Tamam ya. Of, tamam. Ben bedduamı ettim. Hı, Kutay'a troll yaptım. Kutay'ın odasına troll yaptım.
Evet.
Hı hı. O videoyu sen bilmiyorum.
Evet ne?
O videoyu sana
Troll yapamaz mıyım sana?
yaparım. Ben sana yaparım.
Ha, gel yiyorsa.
Hiç etkisini yap. Senin kanalını kapatırım.
Aa, kanalım kapandı şu an.
Kapanacak ki birazdan. Hayır, yarın ya da öbür gün.
Hı hı, kapatırız. Kesin kapanır bu arada. %100.
Göreceksin sen.
Göreceğim ben.
Hı hı.
Diyorsun.
Hı hı.
Şurayı da kapatayım da canavarlar falan görmesin.
Birazdan hacker senin telefonunu ele geçirecek.
Ha.
Hı hı.
Nasılsın kanka? Ne yaptın sen öyle?
Aç şunu hadi.
Tüm koyunları mı öldürdün sen?
Hayır, koyunlar burada ya lan.
Tamam açıyorum. Ama onu kullanmayacaksın.
Hadi çabuk, koyunlara vuracak halim yok. Aç şunu.
Ne yapmaya çalışıyorsun? İzliyorum seni şu an.
<laughs> İzle. Şurada koyunu headshot atacağım.
Ha.
Atayım mı?
Yiyorsa. At, at ben de sana ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmayacağım.
Merak etme.
Canım sıkıldı ya.
Gel. Eşyalarımı da çalmış.
Beleşçisin oğlum, beleşçi.
Nasılsın kanka?
Oğlum aç şunu, cam alacağım.
Alamaz.
Cam alacağım. Ben topladım o camları.
Hani göster.
Ben topladım lan burada.
E benim niye evimde?
Burada fırın vardı. Buraya koydum.
Kendi fırınını yap.
Oğlum aç şunu.
Tamam. <laughs> Kutay'a troll yaptım.
Kesin yapmıştırsın bu arada.
Evini yakarım bak. Konuşma. <laughs>
Konuşurum.
Bir kere daha konuş.
Evet.
<laughs>
Konuştum kanka.
Oha nasıl konuştun lan?
Ya onu da mı mini world'den kapattıracaksın kanka? İzniniz verilmemiştir diye böyle.
İnekler konuşuyor muydu ya?
Hı hı. Siz hiç insan hakları dersi görmediniz mi? Üçüncü sınıfa mı gidiyorsun lan yoksa? İnsan hakları dersi görmedin mi lan sen hiç?
<laughs> Uy.
İnsanın hiçbir iznini elinden alamazsın oğlum. Hadi aç şunu, aç. Hadi.
Neyse arkadaşlar, bu video da bu kadar olsun. Kutay'a güzel bir işini bitirdim Kutay'ın.
Hadi aç şunu. Allah. Tamam. Bad boy, bad boy.
Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun.
Arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz ve